bir Nisan iki bin yirmi dörtten beri ilçemize marka değeri kazandırmak için çalışıyoruz. Daha yaşanılabilir bir Aksu hayalimizi gerçeğe bir adım daha yaklaştırmak için projeler üretiyor, gelecek nesilleri düşünerek daha estetik ve daha güzel bir Aksu için çalışıyoruz. Aksu Belediye Başkanımız İsa Yıldırım'ın öncülüğünde katı atık aktarım tesisimizi hayata geçirerek zaman ve yakıttan tasarruf sağladık. Araç filomuza yenilerini ekledik. Fen İşleri ve Temizlik İşleri Müdürlüğümüz bünyesine eklediğimiz sıfır araçlarımızla hizmet kalitemizi arttırdık. Temizlik standartlarımızı yükselttik, sıcak asfalt, yol bakım ve onarım çalışmalarımızı arttırdık. üç yüz yetmiş kilometre stabilize yol düzenlemesi, otuz iki kilometre yeni imar yolu ve kadastro yolu, otuz iki bin ton sıcak asfalt çalışması yaptık. Ayrıca sel ve taşkın riskini önlemek için yedi bin altı yüz metre yağmur suyu drenaj hattı çalışması gerçekleştirdik. Sağlığınız bizim için önemli diyerek Sağlık İşleri Müdürlüğümüzü faaliyete geçirdik. Osmanlı tarzı mimarisiyle göze hitap eden Aksu Merkez Camisi tamamlanarak ilçe halkımıza hizmet vermeye başladı. Park alanlarımıza yenilerini eklerken mevcut park alanlarımızı daha temiz ve yaşanılabilir alanlar haline getirdik. Halk Masa ve Kariyer Merkezi'ni hayata geçirerek Halk Masayla vatandaşlarımızın istek, öneri ve taleplerine daha hızlı yanıt, Aksu Kariyer Merkezi ile iş gücüne destek verdik. Sosyal belediyecilik anlayışıyla, kültürel ve sportif etkinliklerle ilçe halkımızın yanında olmaya, yeni doğan, engelli, hasta ve yaşlı ziyaretleriyle iyi ve kötü günlerinde vatandaşlarımıza destek olmaya önem verdik. dokuz olan taziye çadırı sayımızı kırka yükselttik. yüz yetmiş sekiz çocuğumuzu sünnet ettirdik. İkinci el eşya ve üç bin beş yüz gıda kolisiyle ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştık. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nden Anneler Günü'ne yirmi üç Nisan, yirmi dokuz Ekim, on Kasım ve yirmi dört Kasım özel hazırladığımız programlarımızla yediden yetmiş yediye hepimizi ortak değerlerde buluşturan özel günlerde bir araya geldik. Birlikte daha güzel yarınları hayal ediyor, hayallerimizi gerçekleştirmek için azimle çalışıyoruz. Çünkü bizim sevdamız Aksu, önceliğimiz Aksu halkı.
Ел жағасы қайда қалмас пенде басы, есіне ме, есіңді жи, ей, Тұранның кең даласы. Көрінбесе ел данасы, көрінгенге жем боласың. Есіне ме, есіңді жи, ей, Тұранның бел баласы.